Amerika'ya,
Suriyeliler gitti mi Türkiye'den?
yani Suriyelilerin e, şöyle gitmesi bu kadar kolay olabilecek bir şey değil. Çünkü orada gidecekleri bir yapıları yok.
Hmm.
Yani kademeli kademeli dönüş, şu anda yüz bin, yüz on bin kişi geri gitti. Bu kademeli kademeli gidiş olacaktır. E, bunların, e, onların gitmesi de bir buçuk iki yılda hani orası, orası da bir yapılanacak.
Olur.
Hani orada da adamın zaten savaştan evi yıkılmış, hiçbir şey kalmamış ki.
Burada çocukları okuyanlar var. Belki e, yaza doğru daha çok
Evet, burada aynen. Bir de burada mesela e, burada e, iş yeri kurmuş, işte burada bir hayat oluşturmuş insanlar var.
yerleşmiş.
Yani Suriyelilerin gitmesi bölgesel, işte e, Antep e, ve o civarda daha çok hissedilecektir. İstanbul'da da kademeli kademeli, yani yaklaşık bir buçuk iki yıl sonra biz bunun etkilerini görebiliriz.
Bunlar tamamen giderse ev fiyatları, konut fiyatları düşer mi?
Para düşer.